I'm Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil. Osurdun mu bro? <laughs> osurdum bro. Osurdun mu bro? Osurdum bro osurdum. Osurdun mu bro? Sıçtım bro. Ne? Baba selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ben devlet hastanesine gideceğim de buradan ne taraftan gidebilirim? Dayı boş ver valla buna sorma git başkasına sor. Oğlum sus ya millet iyilik yapıyor ya buradan. Gel göstereyim. Bak oradaki eczaneyi biliyor mu? Hangi eczane? Bir tane meşhur dönerci var köşemde onu biliyor mu? Yok baba nereden bileyim dönerci dönerci ya? Atatürk Parkı'nı biliyor mu? Yok. E ben nasıl göstereceğim sana? Dayı ben nereden bileyim nasıl göstereyim? Bekle. Biraz. Ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun sen? Lan adamı vurdun lan ne yapayım manyak mısın sen? Lan adam vurdun lan. 112 ambulans mı? Lan ne yapayım sen? Abi burada iki tane çocuk birbirlerine bıçak aldılar da. Gel bunları alır mısınız ya? Bir yeşil bir fen orada. Tamam abi. Bak şimdi ambulans gelir bunları alacak. Sen arkalarına atla hastaneye gidersin. Bu ilimde unutma. Kendine iyi bak. Allah razı olsun çok yardım sever bir adamsın Kanlar temizsen olur mu ya? Burada çalışır da patronlar olmaz. Tamam. Merhaba bir şey soracağım. Yarım saat size bakıyorum da. Tanışman şansımız var mı acaba? Sen kendini ne zannediyorsun? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak. Senin baban çok zengin herhalde. Tabii ki nereden anladın? Pahalı kıyafetlerimden mi yoksa pahalı parfümlerimden mi? Hayır, senin gibi büyük bir mala sahip o yüzden. <laughs> Mehmet. Efendim. Sana bir bir de kötü haberim var. Buyur söyle. Ben ayrılmak istiyorum. E kötü haber ne? <laughs>